Hazreti İsa ölüleri diriltirken şu duayı yapıyordu. O duayı sizinle paylaşmak istiyorum. Mezarlığa gidiyordu Hazreti İsa. 1000 yıl önce ölmüş olan mezarın başına. Eline toprak alıyordu. Dönüyordu. Allah'ım, semada ilah sensin. Yerde ilah sen. İkisinde de senden gayri ilah yok. Göklerde cebbar olan sensin, kudret sahibi. Yerde cebbar olan sen. İkisinde de senden gayri cebbar yok. Cebbar, kudret sahibi. İstediğini zorla yaptıran. Göklerde hükümran sensin ya Rabbi. Yerde hükümran olan sen. İkisinde de senden gayri hükümdar yok, hükümran yok. Göklerde hüküm senindir, yerde hüküm senindir. İkisinde de senden, senin hükmünden gayri hüküm yok. Senin yeryüzündeki kudretin, semadaki saltanatın ve kudretin onun gibidir. Senin yeryüzündeki saltanatın, semadaki saltanatın gibidir. Ben senin şerefli isimlerinle senden dilekte bulunuyorum. Hiç şüphe yok ki sen her şeye kadirsin. Senin her şeye gücün yeter diyordu Hazreti İsa. Sonra elindeki şu tozları alıyordu Hazreti İsa. Tozlara bakıyordu ve sonra tozu savururken yere kum biiznillah diyordu. Kalk Allah'ın emriyle. Mezar saçılıyordu. Mezarın içerisinden, toprakların arasından kemikler bir araya getiriyordu ve ölü diriliyordu. Bir kelime. Kum biiznillah. Allah'ın izniyle kalk. Bu kelime acaba şu anda ülke coğrafyasında yaşayan, kalbi ölmüş olanları diriltmeye yeter mi acaba? Yaşayan ölüleri diriltmeye yeter mi acaba? Kitapları bilmeyen, Allah'ı bilmeyen, peygamberlerden bigane olan, merhamet, rahmet adına bütün güzelliklere kapalı olan, ancak mezarda uyanacak olan, yaşayan ölüleri diriltmeye yeter mi İsa'nın eli acaba? Kum biiznillah, Allah'ın emriyle kalk. Kalkıyordu, mezarlar deşiliyordu, ölüler ayağa sıçrıyorlardı. Ne kadar büyüktünüz. Allah'ım o peygamberlerin azametinden, rahmetinden bizi esirgeme ya Rabbi. Evet, tweetleriniz geliyor. Bu
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.